Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube videoya hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir ona hoş geldiniz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Aşağıda like butonu var. Çok 3 dakikalık falan oldu video ama olsun. Yani 27 20 bu 28. video arkadaşlar. Ondan sonra zaten sezon finali oluyor. Arkadaşlar sezon finaline az kaldı. Bu da bitiyor. Yani başlayacağız. Hadi bakalım. Abi kaç kaç kaç. Hop hop. Beni kimse yakalayamaz arkadaşlar. Kaç kaç abi. Arkadaşlar bir de uf. Hadi hadi hadi. Abi. Siz bunu yakalayana kadar. Oho. Abi ya. O kazandım arkadaşlar be. Yes be. Yes. Evet. Evet arkadaşlar şu an bitirelim. Arkadaşlar yani kazandık. Her zamanki olduğu gibi yine birincilik bizde oldu arkadaşlar.